aslında dünyada yaşanan bir şekillenme var. Öyle ya da böyle. Yani geri adım, ileri adım ama bir biçimde bir değişim yaşanıyor. Özellikle işte iki bin yedi yılında Putin'in çıkıp artık çift kutuplu dünyaya dönüyoruz dediği günden bu yana ileri geri adımlarla beraber bir Rusya-Çin bloğu A B D karşısında bir odak haline getirmeye çalışıyor kendini. Bunun niteliklerini vesaireyi pek çok defa konuştuk, konuşmaya devam edeceğiz. Ama şimdi Pekin'de düzenlenen o Şi toplantısı önemli bir toplantı haline geldi. Zaten beklenti de bu yön, bu yön, bu yöndeydi. Ee, işte Putin'in, Xi'nin katıldığı, e, pek çok Asyalı liderin katıldığı, Türkiye'den de Erdoğan'ın gittiği, hatta kapanış aşamasında da e, Kim Il-sung'un, yani Kuzey Kore, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti liderinin de geldiği ve işte üçlü bir merasim yapıldı. Yani kim de geldi? Putin ve Xi
Trenine, trenine bindi, trenine bindi, bindi geldi kim kardeşimiz? <laughs> Evet. Trenle geldi. Heh.
gelmiş. Hatta bizim medyada sağ olsun işte lise çağındaki kızını getirdi. Onu devlet başkanı yapacak kesin gibi böyle
Ha, veliaht yapacak. O, ama tam o sırada da hemen gelmeden evvel de eniştesini yemişti pişirip diye de yazmışlardır belki. Heh.
olabilir hocam.
Biliyorsun. Öyle öyle veriliyor.
Geçen sene de.
Öyle veriliyor bizde haber. Dayısını yedi, eniştesini yedi, işte yengesini kemirdi filan gibi. Yani böyle saçma sapan şeylerle veriliyor. Şimdi yani soruyu bitirdiysen yanıt vereyim. Sözünü kestim.
Buyurun hocam, buyurun. Zaten yani gideceği yer belliydi sorunun.
Ha, şimdi e, bu çok önemli bir toplantı tabii. Yani bir kere çok önemli olması planlanmış bir toplantı. Yani biliyorsun diplomaside bir de görüntü çok önemli. Yani ve gerçekten Çin zaten bu konuda çok mahir bir medeniyet. Yani e, üç bin dört bin yıllık devlet geleneği olan bir medeniyet Çin. Ve e, şeyler de zamanında bozkır kavimleriyle de şey yaparken, çarpışırken, savaşırken, parantez içinde bizler de dahil, e, e, hep böyle görkemini öne koyarak, karşı tarafı görkemini şey yaparak, görkemiyle ezmeye çalışarak bir hani dosta güven, düşmana korku filan. Yani böyle bir ülke Çin. Yani bu medeniyetinin zaten şeyinde var. Ve bunu güzel yapıyorlar. Yani hatırlarsak bu dünyadaki en güzel stadyum gösterileri, en güzel askeri geçitler. Ben ben biraz seyrettim askeri geçidi. Ondan sonra e, ya bunlar hakikaten çok görkemli şeyler. Ama tabii oraya hangi ülkeler geldi? Şimdi Rusya ile Çin arasında biz burada defalarca konuştuk bunu.
bir ortaklık var. Yani sırt sırta vermiş. Çünkü sırt sırta vermek durumunda olan iki ülkeden bahsediyoruz. Bu sırt sırta vermeleri, hani biri yüzünü dönerse ötekinin sırtına doğru hemen diğeri de döner. Yani çünkü öyle çok aman aman birbirlerine güveniyor değiller. Bunun da objektif sebepleri var. Çok haklı ve tarihsel sebepleri var. Ama şu anda sırt sırta vermiş durumdalar. Çünkü biri düşerse ötekinin de işi zorlaşacak. Özellikle Çin düşerse Rusya'nın bana göre çok az şansı var. Nükleer silahları hariç tabii. Şimdi orada bana göre çok önemli olan e, ülke Hindistan. Çünkü o ikiliye Hindistan'ı da bak hep görüntüden söz ediyorum. Yani görüntü olarak. Hindistan'ın ya oraya işte TayyipErdoğan gitmiş de bilmem ne ya kimin umurunda yani çok özür dilerim. Bizden başka kimsenin de öyle çok umurunda olan bir şey değil. Ama orada Modi'nin olması başka bir şey. Yani tamam Türkiye önemli ülke, o yani orta boyutlu bir ülke ama Hindistan bir dev. İki açıdan dev. Yani bir nüfus açısından dev, ikincisi ekonomi açısından, üretim açısından da bir dev. Yani tabii bir de yoksulluk açısından dev ama o da sistemiyle ilgili. Ama orada üç lider üç milyar kişi ediyor. Yani üç milyar üç lider, sekiz milyar da nüfusu var dünyanın. Dolayısıyla bu çok önemli, çok görkemli bir şey. Ha bu tabii böyle bir ortamda mesela ben bir sonuç bildirisine falan görmedim ya da ben yani ben daha denk gelmedim. Çıkarsa çok merakla okurum.
Henüz, henüz çıkmadı hocam herhalde. Çünkü yani ben de yayına girmeden önce de aradım taradım.
Heh.
Ben de bulamadım bir şey.
Çünkü yani sen, seninki gazetecilik refleksi, benimki de diplomatlık refleksi. Bir yerde bir zirve toplandığında, yani çok taraflı bir zirve toplandığında ben önce nerede bunun hani açıklaması nerede diye bir ararım yani. Ve mesela bu zirve, buraya toplanan zirve, Recep TayyipErdoğan gitmiş, Modi gitmiş, işte bizim şey e, Koreli yoldaşımız gitmiş filan. Mesela Filistin konusunda ne demiş o şey? Lübnan konusunda ne demiş? Yani bu toplamın bu konuda bir ortak tutumu var mı? Şimdi bu toplamın gördüğümüz kadarıyla ortak tutumu Batı emperyalizmine karşı olmak. Çok güzel. Yani çünkü ya Batı emperyalizmi, Batı sermayesi son derece yani bana göre sonunun gelmesinden kaynaklanan bir azgınlık içerisinde. Trump tam da bunu temsil ediyor. O azgınlık içerisinde iyice ihtiyatsız hareketlerle hegemonyasını korumaya çalışıyor. Ama hegemonyasını korumasının objektif sebepleri, objektif dayanakları giderek zayıflıyor. Yani o da ekonomiyle ilgili, üretim kapasitesiyle ilgili. Dolayısıyla o kapasiteyi korumak için daha fazla diş gösteriyor. Oysa çarkları işletiyor Çin. Özellikle çarkları işleterek, ekonomi çarkını işleterek ayakta kalmaya ve büyümeye çalışıyor. Şimdi arada bir böyle bir yöntem farkı var. Tabii bir taraf daha hegemon, bir taraf daha aşağıda. Aşağıdaki farkı kapatmak için bağırıp çağırmak yerine, saldırganlık yerine hazırlanıyor. Şimdi e, şimdi Hindistan'a baktığımızda, yani Rusya ile Çin'i herkes biliyor zaten, işte Batı emperyalizmi bir şekilde saldırıyor. Hindistan aslında burada ayrıksı çünkü Batı'nın da önemli bir partneri. Amerika'nın da partneri, Avrupa'nın da partneri. Kaldı ki Çin'le bölgesel bir rekabeti var. Çok eskiye dayanan işte Pakistan'la bilmem neyle ilgili olarak bir itişmesi kakışması var. Bu kimse unutmasın, Hindistan Çin'le savaşmış nadir ülkelerden bir tanesi. Yani o bölgede bir Vietnam-Çin savaşı var. Bir de e, Hindistan-Çin savaşı var. Tamam, küçük bir savaş ama savaş. Hatta geçen sene veya evvelki seneydi bir ara sopalarla da girdiler birbirlerine dağlık bir bölgede. Yani şimdi ama orada o Hindistan'ın varlığı, o da şunu söylüyor. Modi ve Hindistan, ya bu Modi olmasa da olurdu diye düşünüyorum. Ee, diyorlar ki ya arkadaş sizin iki yüz yıldır, üç yüz yıldır, dört yüz yıldır yani hani denizciliğinizi geliştirip canımıza okuduğunuz yetti. Batı'ya söylüyorlar bunu. Artık bizim çağımız geliyor. Yani siz artık daha fazla ittirerek, kaktırarak, zaten ortak demeçlerden bir tanesinde yanlış hatırlamıyorsam gördüm. Çin basınında da olabilir. Bullying ifadesi kullanılıyor. Yani şey yapmak, e, hırpalamak, hırpalayarak e, karşındaki uluslararası muhataplarını diplomasi yapmanın çağı bitti. Bu yani zorbalık yapmak, yani şeyin, Batı'nın bu zorbalığı artık bitsin. Bu, bunlar tabii çok güzel mesajlar. Ha buradan ne çıkar diye diyebilmemiz için birkaç tane somut olgu görmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi elbette politik diplomatik. Yani politik diplomatik olarak buraya toplaşan ülkelerin hepsi demiyorum ama üç, o üç büyük ülke, üç dört ülke uluslararası herhangi bir sorunla ilgili, atıyorum mesela Venezuela'nın şu anda Amerika Birleşik Devletleri tarafından açıkça saldırıya uğrayan bir ülke. Denizden bir kuşatma yapılıyor, gemileri vuruluyor vesaire vesaire. Mesela o üç ülke çıkıp arka...
Hatta biz yayına,
Ha.
biz yayına girmeden hemen önce e, A B D Savunma Bakanı bir açıklama yaptı. Biz Venezuela'ya müdahale için Trump'ın emrini bekliyoruz. Askerimiz konuşlanmasını tamamlandı dedi.
Evet, evet. Yani orada niyet bozuk. Orada niyet bozuk, o belli. Mesela bu üçlü toplanıp arkadaş ya Monroe dönemi bitti. bin dokuz yüzlerde değiliz. Latin Amerika senin artık arka bahçen değil. Sen kim oluyorsun da yani el alemin gemisine bu şekilde şey yapıyorsun. Bir de ben o haberi görünce çok korktum. Acaba dedim bizim Mersin'e e, içine bir şey doldurulmuş muz taşıyan bir gemi de hedef alınmış olabilir mi? Maazallah eski başbakanlarımız falan hücceten giderdi yani. Ama mallarına bir şey olacak diye. Şimdi e, ya bu şaka tarafı tabii ama Bizim şeyi yani bu zirveden, bu güç gösterisinden, hem diplomatik hem askeri güç gösterisinden umutlanabilmemiz için bugünkü mevcut dünya düzeninin adaletsizliğinden şikayet eden insanlar olarak bir takım somut adımlar görmemiz lazım. Ama adım bile demiyorum, postürler, duruşlar görmemiz lazım. Bu toplam örneğin bunların içindeki geçen hafta da söyledim, çok ağrıma gitti ve hala hiçbir açıklama yapmadı her iki ülkede. Birleşmiş Milletler'deki Lübnan'daki barış gücünün görevinin uzatılmasını, yani sona erdirilmesini nasıl kabul ettiler, ne karşılığında kabul ettiler çok merak ediyorum. Yani ve hangi gerekçeyle bunu mesela bize, biz dünya halklarına, yani İsrail'in önünü tamamen açacak olan bu e, şeyi, kararı nasıl aldılar? Ve şimdi biz ona bakarak Çin'e ve Rusya'ya bakıp ezilen halklar bağlamında, ve yani halkların zaten yüzde doksan dokuzu eziliyor. E, nasıl umutlanacağız biz? Bunlar hangi temelde bir araya geliyorlar? Karşımızdaki o Rusya, Çin, Hindistan, Brezilya, bilmem ne, Güney Afrika, bunların dünyaya bakışları daha adil bir dünya için mi, yoksa kendi kontrollerindeki, kendi sermayelerinin kontrolündeki bir dünya için mi? Herkes, her şey business as usual, bildiğiniz gibi devam mı edecek? Ya bunu görmemiz lazım. İkincisi, daha somut konuşalım. Hadi çok idealist, çocuk da komünist işte konuşuyor böyle filan demesin izleyicilerimiz. Ee, e, bir mesela işte bu e, yıllardır uğraşılıyor. Bir e, ortak para birimi ya da e, dedolarizasyon, yani dolardan kurtulup ticareti kendi ulusal para birimleriyle yapmak. Bu habire konuşuluyor. Her seferinde bir takım kararlar alınıyor. Ama bunun kuvveden fiile geçmesi, yani teoriden pratiğe dökülmesiyle ilgili çok az şey görüyoruz biz. Yani ben daha emekli olmamıştım bu konuşulurken. Yani bundan yani yedi sekiz sene evvel, yani Şangay Beşlisi'nin ilk kuruluş dönemlerinde de hep açıklanan hedeflerden bir tanesi buydu. Yani ve şu anda da hala bir şey yok. İşte bir tane kalkınma bankası kuralım. Çok güzel. Çin para verecek oraya. Para koyacak. Birileri daha koyar muhtemelen. bir nokta dört milyar.
Ya birkaç yıl önceye kadar birkaç yıl önceye kadar vardı hocam. Haftalık olarak işte ülkelerin dolar kullanımını ne kadar azaltıp ne kadar yerel para birimine geçtiğine ilişkin verileri açıklıyordu Şi. Ama ya iki yıldan beri falan, tam söylemeyeyim ama bir buçuk iki yıldan beri <clears throat> mesela bu verilerin hepsi açıklanmaz hale geldi. Hani bir değişiklik olmadığı için mi yoksa başka gerekçeler mi var?
E, yani gerekçeler çünkü yani muhtemelen küresel ekonominin rational'ı, yani şeyi, izanı değişmedi. Yani genel şey değişmedi. Arada tabii bu ambargolar oluyor, ticaret yasakları oluyor, bu Trump denen gerizekalının yaptığı şeyler oluyor filan. Yani bunlar için arada bir böyle şeyler yapıyorlar ama henüz yani e, atıyorum Pekin'den kalkan ve de Pekin demeyelim, Şangay'dan kalkan, Pekin'den gemi kalkması biraz zor.
Yani gerçi Çinliler azmederlerse o da olur gibi geliyor bana, bir kanal manal yapıp. Ama e, yani Şangay'dan kalkan geminin Londra'ya yük indirmesi veya Yunanistan'ın Pire Limanı'na yük indirmesi ticaretinde dolar nerede, avro nerede, işte Çin parası nerede, ruble nerede vesaire. Yani burada yine yani şeyleri bile F O B bilmem ne, maliyetler, şunlar bunlar bile hala dolar cinsinden hesaplanıyor. Ya bu mesela bu da önemli bir konu. Yani eğer hegemonyayı yıkacaksak bunu hakikaten cazip hale getirmeleri lazım. Bu sadece Rusya ile Çin'in karar verebileceği bir şey değil. Mesela Hindistan için de bunun bir cazibesinin olması lazım ki adam yani şey yapsın, böyle bir yolu tercih etsin. Başka bir konu, yani dediğim gibi bunlar yani ortak hareket ettiklerinde şunu da beklerdim örneğin. Yani diplomatik anlamda söylüyorum. Hani çok böyle İsrail'le ilişkiler bağlamında hiç zararı da yok. Sudan mesela, bak bu, bu ülkelerin hepsinin, Hindistan da dahil, Afrika'da bir takım varlıkları ve çıkarları var. Yani Rusya'nın da, Çin'in de, Hindistan'ın da. Hindistan da çünkü orada çok az insan bilir ama birçok Hint ülkesinde, özellikle eski İngiliz sömürgesinde çok sayıda Hint kökenli insan yaşar. İş insanlarının filan önemli bir bölümü Hintlidir. Dolayısıyla orada bir Hindistan var. Mesela Sudan'daki dehşet verici bir iç savaş var orada. Yani insanlar hem savaştan hem açlıktan ölüyorlar. Ve tamamen de yani şeyin, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suudi Arabistan'ın bilmem nenin kışkırtmasıyla yapılan. Bu da hiç değilse bak, yani hiç değilse bak akıl veriyorum yine koskoca üç milyarı temsil eden üç lidere. Ya bununla ilgili bir ortak açıklama yaptı ki ya çok üzülüyoruz. Yani çok üzülüyoruz. Bak bu işte Batı emperyalizminin açgözlülüğü yüzünden oluyor filan. Yani o yüzden bunu bir an evvel durdurun da Sudanlılar da hiç değilse karın doyurabilsin. Var mı? Yok. E peki o zaman biz şimdi bu şeylere baktık. Bu ülkeler bir araya geldiler. Evet, çok güzel. Geleceğe yönelik bir umut olabilir diye herkes düşünüyor haklı olarak. Ama bazı işaretler vermesi lazım. Maalesef ben o işaretleri henüz göremiyorum. Bundan da üzüntü duyduğumu söyleyeyim. Çünkü bundan üzüntü duymamın sebebi onlardan çok bir şey beklediğimden değil, karşı tarafın ürkmesi için. Yani hiç değilse Batı emperyalizminin biraz titremesi için buradan tutarlı, kuvvetli ve ilkeli bir yaklaşım bekliyorum ama daha çok bekleyeceğiz gibi görünüyor.
Ya bunun bir benzeri aslında Rusya'ya yönelik bu Biden döneminde muazzam bir ambargo uygulandığı dönem Rusya yaptı aslında o dönem. Yani Afrika'ya mesela uzun süre e, tahıl gitmesini engelledi Avrupalı ülkeler. Rusya doğrudan gönderdi mesela. Ee, daha sonrasında hatta gönderdiği tahılın bir
O ama yani tarım yani tahıl koridoru hikayesinde e, özellikle Batı'nın şeylerini, söylemlerini boşa düşürmek için yaptıkları bir şey. Yoksa Rusya'da öyle çok şey değil yani e, Rus sermayesi de kimseyi bedavaya doyurmaktan yana bir sermaye değil. Önce kendi halkını doyururdu yoksa.
Yok abi, bunu, bunu istediklerinde yapabiliyorlar, akıl edebiliyorlar. Ondan bahsetmek istedim hocam aslında. Çünkü yani o dönem
Evet ya ama işte tabii ulusal çapta bunu yapmakla ben bir blok oluşturuyorum. Arkadaş sizin devriniz kapandı demek için bu devriniz kapandı dediğin adamları da yani korkutmak için ve dünyanın geri kalanında bir umut, bir, belki bir destek havası yaratabilmek için iki tane üç tane tedbir açıklarsın. Yani iki tane üç tane mesele açıklarsın.
Bak,
İşte o benim söylediğim.
aslında tam da buraya getirmek için söylemiştim. Siz benim o geçmek istediğim yolu zıpladınız. Çok daha iyi oldu hocam. Yani aslında sormak istediğim soru da şu. Hani biz konuşuyoruz şimdi işte çift kutuplu dünya, şu bu bilmem ne vesaire ama yani Çin ve Rusya bu konuda e, tamam çift kutuplu dünyaya ilişkin bir söylem geliştiriyorlar belli noktalarda ama pratikte bunu
Çok kutuplu diyorlar. Onlar özellikle çok kutupluluk üzerinde duruyor.
Ha evet, evet. Yani ama pratikte bunu icra edecek adımlardan da bilinçli bir kaçınma içerisindeler gibi geliyor bana. Onu soracaktım size.
Daha hazır değiliz, daha hazır değiliz.
Aslında
Yani şimdi Rusya için bir şey söyleyemem. Rusya'nın kendi başına bunu yapma kuvveti yok. Çünkü böyle bir durumda ekonomi konuşur. Yani ekonomik kapasiteniz konuşur. Evet Rusya ambargolara direndi, şey yaptı filan ama işte iki tane rafineri vuruldu. İşte şey başladı yani benzin sıkıntısı başladı filan. Şimdi yani bu öyle Rusya'nın yapabileceği bir şey değil ama Çin'in yapabileceği bir şey. Yani ekonomik güç olarak yapabileceği. Ama Çin'in de şöyle bir tavrı var. Ya daha zamanı gelmedi. Ben biraz daha palazlanayım, biraz daha kuvvetleneyim, biraz daha kuvvetleneyim. Öyle anlıyorum. Şimdi bu aslında bu zirveyi ve onu takip eden sekseninci yıl işte bu askeri yani seksen, Zafer'in sekseninci yıl kutlamalarını orada o yönde bir adım olarak değerlendirebiliriz. Çin ben hazırlanıyorum diyor. Yani bunu geleceğe yönelik olarak söylüyor ama bugüne yönelik olarak demin seninle konuştuğumuz, benim uzun uzun konuştuğum hatta e, somut diplomatik adımlar atmıyor. İsrail'le ticaretini kesmiyor. Aksine Lübnan'ın ölüm fermanına imza atıyor. Yani ya benim daha kuvvetlenmem lazım. İlkeli olmanın sırası değil. Mahallenin ilkeli abisi olacağım diye kirayı ödeyemem sonra gibi bir mantığı var Çin'in. Yani evimden olurum filan. Yani Bakalım bu, bu tabii bu kadar şey peşin hükümlü olmak istemiyorum. Çünkü gerçekten dünya eğer devam edecekse insan hayatı dünyada bir dengelemeye ihtiyaç var mutlaka. Ondan sonra o yüzden de yani Çin umarım hani bu konuyu yani atıyorum Hindistan'la Çin arasında örneğin üretim bağlamında gerçekleşecek, askeri falan değil, üretim bağlamında, ekonomi bağlamında gerçekleşecek ciddi bir stratejik ortaklık Batı'nın canına okur. Yani gerçekten canına okur. Yani müthiş bir ekonomik güç haline gelirler. Yani bu, bundan hiç kuşkum yok. Ama hiç kolay değil çünkü Batı, Batı Hindistan'a çok yerleşmiş bir şey. İşte Modi bunu yapar mı bilmem ne. Modi her şeyi yapar. Yani o Modi'nin, hani Modi NATO üyesi değil ki. Recep Tayyip Bey'den farklı olarak. Şimdi Recep Tayyip Bey'in de oraya gidişiyle ilgili iki tane şey söyleyeyim. Şimdi Recep Tayyip Bey'in tarih anlayışı Abdülhamit okumaktan ibaret. Şimdi Abdülhamit ya da okumuş ya oku, okumuşsa da çok uzun uzun okumamıştır ama özet vermişlerdir o. İşte Ulu Hakan Abdülhamit Han e, batılı devletleri birbirine düşürerek işte Osmanlı'yı bilmem korudu filan diye bir söylemleri var ya bunun. Yani oraya da şey yap, buraya da yap. İşte bir veziri Rusçu seç, bir veziri şeyci seç, İngilizci seç, bir tanesi Fransızca olsun. Hepsini idare et. Bu da bunu yapıyor kendince. Ama dünya aynı dünya değil. O zaman bir yani padişahın attığı bir adımdan İngilizlerin iki hafta sonra haberi oluyor. Şimdi herkes her şeyi görüyor. Yani dolayısıyla bu öyle fazla, yani bunların diplomatik ufku bu kadar. Yani biz evet orada da varız, burada da varız. İşte şeyi değiştiriyoruz. Ya bir, bir iki tane e, yorum okudum maalesef. Ve yani A K P'li olmayanlardan okudum. Çin, Çin'e yakınlık duyanlardan. Ama ne şişirmişler ne şişirmişler. Yani oraya yani sanki hakikaten Recep Tayyip Erdoğan oraya gitti. Çin Komünist Partisi'ne de misafir üye kaydı yaptırdı. Öyle zannedersin. Yani böyle bir şey yok ki. Ben gönüllü olacağım bundan sonra filan dedi. Ya şimdi ya öyle bir şey yazmış ki akademik ünvanlı insanlar bunlar. Diyor ki yani Şangay Beşlisi olmasa Mısır'la Türkiye arasındaki ilişkiler bile düzelmezdi. Sisi ile Şangay toplantısında karşılaştı Erdoğan. Ondan sonra bak ilişkiler nasıl düzeldi filan. Ya arkada ekonomi politikadan bu kadar borçlu geçilir mi bir sonraki sınıfa? Yani Arçelik orada yatırım yapmasa, Koç Holding yatırım yapmasa o ilişki düzelir miydi öyle kolay kolay? Bu seviyeye gelmezdi. Ya bir, bir kafanı çalıştır. Yani orada görüp de birbirlerine aşık olmadı adamlar. Yani. Böyle bu kadar saçma diplomatik analiz yapılır mı?
Yani sırf orada hani Çin bakın ne güzel bir şey yaptı, bizi Mısır'la da bu şey yap, buluşturdu Şangay girişimi demek için artık bu şeyi zorlamak, mantığı zorlamak oluyor. Dolayısıyla bizimkinin oraya gitmesi, evet bir takım ticari çıkarlar vesaire var. Hala çok ciddi kredi ihtiyacı var. Erdoğan'ın özellikle demir yolları vesaire konusunda Çin'i ısrarla Türkiye'deki büyük projelere sokmaya çalışıyorlar. Çin de ayağı sü- sürekli frende olarak izliyor. Çünkü o bu işte Şimşek programına bakıyor, başka şeylere bakıyor. Yani sokağa atacak parası yok ki Çin'in. Bunun bu, buraya bir şey yaptığında yani yarısını hangi ailenin yiyeceğini biliyor paranın. Dolayısıyla hani daha somut e, yerlere yatırım yapmayı tercih ediyor. Öyle söyleyelim.